Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Map'in adını unuttum. Breeze Island map'indeyiz. Solo SG'deyiz. Ve evet. 12 kişiyiz. <laughs> Benden başka 11 kişi var oyunda. 11 kişiyi de kesip bu oyunu YouTube'a koyacağım. Evet. Çok havalı bir giriş yaptım. Hemen gidelim şöyle ortaya. Ananın gözleri. Bana taçları.
Goodbye, motherfucker!
İnşallah ölürsün. İnşallah. İnşallah ölürsün. Yarım kalpler kaldı. Çok güzel gidiyordu. İnşallah ölürsün. İnşallah. STR bok TR. Adın ne lan? ST bok TR. Onu nasıl kesersin? Onu nasıl kesersin? Ölecektin sen. Onu nasıl kesersin?